İman hakikatleri vazife. Madde alemindeki her şeyin bir limiti, ömrü vardır. Araba, telefon, insan, bitki, aklına gelen her şey. Kabiliyette, yetenekte sınırı vardır. Ve zamanla bunlar eskir, biter, tükenir. Yokluk ise hiçbir sınıra tabi değildir. Gücü sonsuzdur. Allah'ın hazinesi yokluktur. Allah yoktan var edendir. O yüzden onun misli, katı, benzeri yoktur. Sadece ol der ve olur. Ot yiyen bir inekten süt, şuursuz bir arıdan bal verir. Öyle zıtlıklar ile verir ki sebeplere takılma, sonucu sadece benden bil, beni tanı ve asla inkar etme diye. Basardır, gözü yoktur ama her şeyi görür. Semidir, kulağı yoktur ama her şeyi duyar. Rezzaktır, her canlının rızkını verir. Hatta öyle bir verir ki acizliğin boyu büyüdükçe rızık ayağına koşarak gelir. Bu tabiat pastasından herkes payını alır. Ama en çok ikram edilen insandır. İneğe ot ikram eder ama eti sütü insanadır. Arılar, balıklar, ağaçlar, topraklar, her şey ama her şey insanın emrine sunulmuştur. Yalnız bir yerde en varsa mutlaka bir sebebi ve gayesi vardır. Bu gaye peşinde kafa yormalı insan. Bir şirketteki en değerli kişi C E O'dur. Maaş bordrosundan bellidir. Peki şirket için kişinin değeri nereden gelir? Vazifesinden. Yani vazife büyük ise ödül de büyüktür. Bunun tersi de çalışır elbette. En büyük ödül sana ise en önemli vazife sendedir. Peki bir yük gemisindeki en değerli kişi kimdir? Geminin kaptanı. Nereden belli? Vazifesinden. Sorumluluk açısından temizlik işçisiyle kaptan bir midir? Tabii ki hayır. Temizlik işçisi görevini yapmazsa gemi en fazla kirli kalır. Peki en dediğimiz kaptanın vazifesini yapmamasının cezası ne olur? Geminin yükü kadar cezası olur. Madem tabiat bütün güzelliklerini sana sunuyor, o zaman en önemli görev sende arkadaş. Duymadım, görmedim, bilmiyorum, çalışmayacak çünkü. Senin kıymetin vazifeni yapıp yapmamanla ölçülecek. Bazen bedeni iyileştirmek için uyutmak, ruhu iyileştirmek için uyandırmak lazım. Bazen şu rutin işlerden sıyrılıp aynaya bakmak lazım. Ey en çok ikram edilen insan! Tabiat sürekli senin için tazelenip hazırlanıyorsa bil ki Allah'ın gündeminde sen varsın. Şükür için, salat için, kendin için yeter ki vakit ayır ki ruhun da düzenli gıdasını alsın. Böylece senin gündeminde eskiyen, biten, tükenen üç kuruşluk meseleler olmasın. Evet arkadaşlar, birinci vazifemiz Kur'an'ı anlamak. Akletmek Kur'an'da hep fiil anlamında kullanılır. Çünkü Kur'an'a göre akletmiyorsan aklın yok hükmündedir.